Bu ülke bu mukavemete 4 yıl dayanabilir mi? Yani ekonomik tablo ve Sayın Şimşek'in yaptıkları, sizin perspektifiniz, işte vatandaşın gerçekten bir çare arayışı. Vatandaş muhalefetten de aradığını bulamadı, görüyoruz yani. Hani muhalefet diyor ki biz mücadele etmeyeceğiz, müzakere edeceğiz. Önce seçim yok dedi. Şimdi Sayın Özel geçim yoksa seçim var demeye başladı. Türkiye 4 yıl dayanabilir mi sizce buna?
Yani Türkiye derken hani devlet yapısı, devletin ekonomik gücünden eğer bahsediyorsak yani bu yapı dayanır.
Toplumdan bahsediyorum mesela.
Çünkü biz zamanında kamu borcunu olağanüstü düşürdük. IMF'in son taksitini ben ödedim diyorsunuz. Merkez Bankası'nın ödeme terminallerinden ben ödedim.
Evet.
Milli gelire oranla borcu %74'ten aldık, %28'e düşürdük. Böyle bir şey dünyada yoktu o zaman. Dünya borç krizindeyken Türkiye'yi düşük borçlu bir ülke yaptık. Dolayısıyla hani devlet açısından bakıyorsak devletin genel ekonomik mekanizması dayanır, bir şey olmaz. Ama millet ne olacak?
Evet, onu merak ediyorum.
Şimdi millet 5 yıldır dayandı. Ama neye rağmen dayandı? Alışveriş poşetleri küçüldü. Buzdolapları boşaldı. Ya çok üzüldüm. Geçenlerde bir genç yazmış sosyal medyaya. Ya diyor eskiden diyor buzdolabını açtığında diyor bir şeyler dökülürdü yere diyor. Çünkü hani teperek doldurduk buzdolabını. Kapağı da kapatırdık ama açınca bir şeyler. Şimdi bakıyorum dolabın üçte birinde anca bir şeyler var diyor bizim evin buzdolabında diyor. Bir genç yazmış bunu sosyal medyada. Yani eğer dayanmak hani karın doyurmaksa işte asgari ücret açlık sınırının bile altında. Yani asgari ücretli eğer bir başka yerden bir geliri yoksa zaten yaşaması mümkün değil yani. Temel gıda ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Milletin dayanması çok zor ama hani devletin ekonomik mekanizmaları dayanır. Türkiye büyük ülke yani. O açıdan o tarafta endişe etmem yani. Ne yaparlar? İşte sıkıştıkça para basarlar. Para bitince nasıl kur korumalı mevduat için para bastılar. Yani baktılar ki para yok. Kimse de borç vermiyor. Para basarlar. Enflasyon üretirler. Ama ne olur? Gene milletin sırtından devletin iç borcunu öderler. Ha, dış borç ayrı bir şey. Dolarla ödeniyor. Ha, dış borcu ödemek için de yüksek faiz uyguluyorsun. Yani yüksek faiz uygulayınca biraz dolar geliyor. O dolarla da işte döndürüyorsun çarkları şu anda yaptıkları gibi. Ama yine milletin sırtından dikkat edin. Yani yüksek faizle milletin sırtından çarklar döner. Onun için yani o tarafta bir şekilde hani ülke batmaz öyle diyeyim.
Evet.
Ama vatandaşlarımız gittikçe, gittikçe, gittikçe daha çok yoksulluk, daha çok sefalet, daha çok açlık maalesef.
Maalesef.
Daha çok umutsuzluk bu toplumda gitgide yaygınlaşır yani.
Şimdi Sayın Şimşek dedi ki bir televizyon yayınında işte önce asgari ücretin çok yüksek olduğunu söyledi. Çünkü kıyasladığı ülkeler genelde 3. dünya ülkeleri. Hiç Avrupa ülkesi görmedim. Halbuki eğitimini Avrupa'da aldı. Onun dışında dedi ki maddi manevi olarak ben çok kaybım var dedi. Yani bedel ödüyorum dedi. Buraya gelerek. Şimdi sizin çizdiğiniz tabloda aslında siz beraber çalıştınız ve doğru notalara basıldığı zaman yargıyı da için içine koyduğumuzda belki dış politikayı içeride o çetelerle mücadeleyi, şeffaflığı koyduğumuzda aslında başarılı modelin anahtarını burada söylüyorsunuz. Peki bu kadar şey olurken şimdi gerçekten Sayın Şimşek'in bedel ödediğine inanalım mı? Yani bedel mi ödüyor? Burada kayıp mı yaşıyor? Bu bürokratların işte kamu kaynaklarını har vurup parmağı savurduğuna baktığımızda Sayın Şimşek'in tasarruf paketini biz nereye koyacağız?
Yani kemer sıkma var. Hani hep bize mi diye bir söz var Anadolu'da halkın arasında. Nasıl değerlendireceğiz bunu?
Yani şöyle unutmayalım ki bakın ülkenin şu anda başında bir ekonomist var. Alanı ekonomi olan bir insan var.
Evet.
Sayın Erdoğan var. Dolayısıyla ben Sayın Şimşek üzerinden yürütülen bu tartışmaları Sayın Erdoğan'ın bir stratejisi olarak görüyorum. Yani şu anda tabii şimdi sabah akşam faizden bahseden Erdoğan son bir yıldır faiz kelimesini ağzına almıyor.
Topu oraya atıyor. Nas kullanılmıyor.
Nas diyordu değil mi? Sana bana ne oluyor diyordu. Nas var diyordu. Hatırlayalım. Yani faizler %10'dan 12'ye çıktı diye kıyameti koparıyordu. Peki şimdi ne oldu? Dünyanın en yüksek ikinci faizini uygulayan bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Niye hiç konuşmuyor? Bakın ben Sayın Şimşek üzerinde kamuoyu ilgisinin fazla toplandığını görüyorum. Bunun da bir iletişim stratejisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün Sayın Şimşek'in yaptığı ne varsa Sayın Erdoğan'ın talimatıyla, izniyle yapılmıyor. Talimatı olmasa, izni olmasa kalem oynatabilir mi?
Yani onu suçlu mu gösterecek sonrasında?
Hareket edebilir mi? Çünkü eski bakanlar gibi değil bakın. Eski bakanlar gibi değil. Yetkinin tamamı şu anda Erdoğan'ın elinde.
Başarısız olursa o yaptı mı olacak?
Yani bana göre şu anda kazan kazan stratejisini uyguluyor.
Ne kazanıyorlar acaba?
Eğer sonuçlar iyi çıkarsa diyecek ki bak ben yaptım zaten ekonomist bendim, bak ben yaptım. Sonuçlar kötü çıkarsa ne olacak? Lafımı dinlemeyenler yüzünden oldu. Ben bunlara faizi artırmayın diyordum. Artırdılar, ha gördünüz sonucunu.
Evet.
İki durumda da kazanan olacak yani. Burada bir strateji var. Onun için ben burada ekonomide yapılanlarla alakalı Sayın Şimşek şunu yaptı, Sayın Şimşek bunu getirdi, Sayın Şimşek'in paketi falan bunlar yanlış, ben yanlış görüyorum. Yani burada vergiyi de getiren Erdoğan, faizi de artıran Erdoğan, ekonomide ne var ne yoksa ya izni ya da talimatıyla oluyor. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla bu işin sonuçlarını, gidişatını değerlendirirken de çok istediği, yani tek yetkili olacağım dedi. Oldu. Ama şu anda günahıyla, sevabıyla, başarısıyla, başarısızlığıyla hepsi kendi sorumluluğu altında. Yani Sayın Erdoğan sorumluluğu altında şu anda Türkiye'nin ekonomisi.
Peki Sayın Genel Başkan.
Yani bunu başka türlü değerlendirmeyi ben doğru görmüyorum. Çünkü Sayın Şimşek bugün var. Şimdi gece 12'de bir de kararname yayınlanıyor. Bakarız sabah başka birisi var.
Var mı öyle bir ihtimal?
Bunu ben ihtimal olarak şu anda vardır yoktur demiyorum. Ama her an değiştirilmesi mümkün bir kişiden bahsediyoruz bakın. Yani mesela eski Merkez Bankası başkanlarından bahsetsek durum farklı. Çünkü 5 yılını atıyorsunuz ve dokunamıyorsunuz. O zaman Merkez Bankası Başkanı konuştuğu zaman, şunu yapacağım dediği zaman 5 yılına görevlendirilmiş. Kimse de dokunamıyor. Herkes ona itibar ediyor. Yani kendi bir sorumluluk üstleniyor ve sorumluluğun gereğini yerine getirmek için çalışıyor. Eski sistemde öyle. Şu andaki Merkez Bankası Başkanı bir anda gidiyor, yerine bakıyorsun sabah başka birisi gelmiş. Kimsenin üzerinde bir sorumluluk yok. Yani zaten piyasalar da bunun için tam güvenemiyor.
Evet.
Onun için Türkiye'ye gelen para hep kısa vadeli para. Onun için Türkiye'nin kısa vadeli dış borcu rekor kırdı, 235 milyar dolara çıktı şu anda. Kısa vadeli ne olur ne olmaz diyor. Erdoğan ya değişirse diyorlar ya aklına eser başka bir şey yaparsa. Yapmadı mı? Dış politikada yapmadı mı? Ekonomide yapmadı mı? Sürekli U dönüşleri yapabiliyor. Gayet rahat yapıyor yani. Yumuşama diyor, normalleşme diyor. Değil mi? 3 ay bütün ülkenin gündemini kapattı. İkinci parti durumuna düşmüş olduğunun algısını da gayet güzel kapattı. Yumuşama dedi, normalleşme dedi. Sonra bir grup konuşmasında bitti. Yumuşama da bitti, normalleşme de bitti. Eskiye dönüverdi, gitti yani.
Peki Sayın Genel Başkan.
Yani bir daha bir buluşma, bir çay kahve düşünebiliyor musunuz siz şimdi? Özgür Özel'le Tayyip Erdoğan arasında.
Yok öyle bir ortam artık.
Yok, bitti, kapandı.
Ama 3 ay boyunca gayet güzel gündemi örttü. Dolayısıyla ne dedi? Tamam ikinci parti, tamam ikinci parti durumu ama ben Cumhurbaşkanıyım, yetki bende. Bunu da bütün milletin görsel hafızasına kazıdı. Yani unutmayalım, ana muhalefet partisinin önüne Cumhurbaşkanlığı forslu bayrağını dikti. Ana muhalefet partisinin genel başkanının odasına Cumhurbaşkanlığı bayrağını, forslu bayrağını getirdi.
Evet.
Bu muhalefetin hatası mı?
Yani bunlar çok çok önemli.
Bura önemli ama bu çok.
Bak, insanların görsel hafızası çok önemli. Yani 3 ay boyunca millet bununla yattı kalktı.
Tabii, tabii. Reddettiğiniz bir sistemdi aslında.
Yumuşama, normalleşme, yumuşama, normalleşme. Ama ne oldu? 3 ay sonra geldiğimiz tabloda AK Parti'nin ikinci parti durumuna düşmüş olması, o seçimin kaybedilmiş falan filan. Şu anda toplumsal hafızada onun pek şeyi kalmadı. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Ben bizim arkadaşlarımıza hep söyledim. Bakın bu yumuşamaymış, normalleşmeymiş bu dedim, tamamen geçici. Bir grup konuşmasına bakar dedim. Ertesi gün o grup konuşmasına yaptı.
İyi tanıyorsunuz.
Koparttı attı yani. Ülkenin çok büyük sorunları var. Ve algı yönetimiyle meşgul olmaktan ülke yönetimine eğilmiyor bunlar yani. Şu andaki iktidarın birinci önceliği algı yönetimi. Algı, algı, algı. Ama gerçek, gerçek, gerçek yönetimde bu yok.
Enflasyonda da bu var değil mi? Enflasyon düşer mi? 2026'da tek haneye düşecek. Hani vardır ya, dereye su gelene kadar kurbanın gözü patlarmış. Bu TÜİK rakamlarıyla buna inanıyor musunuz? Siz sürekli eleştiriyorsunuz. Sayın Şimşek göreve gelir gelmez TÜİK Başkanı'nı değiştirmeliydi diyorsunuz belki.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemi başladı. Başkanlık sistemi başladı. Erdoğan tek yetkili Cumhurbaşkanı oldu. Damadı da Ekonomi Bakanı yaptı ya, hatırlayalım. O günden sonra TÜİK'in bütün güvenilirliği bitti. TÜİK'in yasasını ben çıkartmıştım.
Evet.
TÜİK aynı Merkez Bankası gibi bağımsız bir kuruluş haline gelmişti. TÜİK Başkanı 5 yıllığına atanıyordu, kimse dokunamıyordu.
Sepet vardı değil mi? Enflasyon sepeti.
Eurostat'ın bütün standartlarını TÜİK aynen uygulamaya başlamıştı. Enflasyonda da, işsizlik ölçümünde, her şeyin. Şu andaki TÜİK'in artık bir güvenilirliği yok. Çünkü insanlar gerçek hayatta alışverişte bir enflasyon görüyor.
Evet.
Bir de TÜİK'in açıkladığı rakamı görüyor. Birbirinden alakasız.
Siz hangi verilere bakıyorsunuz efendim? Önemli, hani ekonomiyi yönettiniz yıllarca. Yani siz enflasyonu, yani sokağa bakarak mı, bir esnaf olarak, esnaf aileden gelen biri olarak nereye bakıyorsunuz?
Ben asıl toptan piyasaya bakarım.
Öyle mi?
Yani tabii toptan piyasadır. Asıl piyasa oradan kurulur. Çünkü toptan piyasada rekabet çok yoğundur. Kâr hadleri çok düşüktür.
Evet.
Dolayısıyla asıl oradan mesela ette karkasın toptan fiyatıdır yani.
Evet.
Karkas et kaça? Ben ona bakarım mesela gibi. Ya da büyük süt üreticileri kaçtan alıyor? Çiftçiden kaçtan sütü alıyor? Yani sütün marketteki fiyatı iner çıkar, şu olur bu olur. Ya da marketten markete değişir ama toptan piyasa o kadar değişmez. Dolayısıyla biz asıl oralardan bakıyoruz. Ve oralardaki gerçek enflasyonu görmek çok daha kolay. Çünkü 10 telefon açtığınızda 10 sektördeki fiyatı, enflasyon, her şeyi görüyorsunuz yani.
Orada daha net belli olur.
Ama vatandaşlarımız da sokağa çıkıp alışveriş edince zaten görüyor.
Tabii, tabii.
Yani biliyor ki işte bir sene önce aldığı peynir şu anda ne kadar görüyor yani.
Hissediyoruz, yakıcı.
Dolayısıyla herkesin bildiğini herkesten saklamak mümkün değil yani. Ama öyle bir noktaya geldi ki işler, yani Bizim dönemde 11 yıl asgari ücrette, emekli maaşı da, memur maaşı da her zaman ama her zaman enflasyon artı refah payı kadar artmıştır.
Refah payı.
Hiçbir zaman biz enflasyonun altında bırakmadık. Hiçbir zaman biz asgari ücreti bir başka ülkedeki asgari ücretle mukayese etmedik. Benden 11 yıl boyunca duydunuz mu? Şöyle bir hafızanızı yoklayın. Yok. Çünkü bizim görevimiz kendi ülkemizdeki asgari ücretlinin refahını yükseltmek. Bizim görevimiz bu.
Hiç açlık sınırının altına düştü mü? Şu anda açlık sınırı 20 bin lira civarı, 12.500 lira en düşük emekli maaşı. Yani onun altına düştü mü hiç sizin döneminizde?
Bunu Türk İş ölçüyor biliyorsunuz. Açlık sınırını Türk İş ölçüyor.
Evet.
Benim görevde olduğum sürece asgari ücretteki artış hiçbir zaman enflasyonun gerisinde kalmadı. Enflasyonun %6-7 olduğu yıllarda bile biz 1 Temmuz'da ara zam verdik. Yıllık 6-7 enflasyon döneminde bile yıl ortası zamı verdik.
O zaman verdi.
İlk defa bu sene 1 Temmuz'da pas geçildi bakın.
Pas geçildi ve bu kadar yüksek enflasyona rağmen.
Pas geçildi. Yani 1 Ocak'taki asgari ücret yıl sonuna kadar şimdi devam edecek. Yani her ay, her ay, her ay asgari ücretlinin gelirinde reel azalma olacak. Şimdi böyle milyonlarca insanın hayat standartını düşürüp oradan elde ettiğinizi faiz olarak dışarıya ödüyorsanız, bununla da bu faizi ödediğiniz için de para geliyorsa, bu parayla da bak benim işte rezervim yükseldi diye övünüyorsanız bu sıhhatli bir ekonomi yönetimi değil yani.
O gerçek rezerv değil mi? O nasıl ölçülüyor? Onu gerçekten merak ediyorum. İzleyiciler de merak ediyor.
Yavaş yavaş
Evet.
Evet, girelim ama bura önemli.
siyasete gelelim.
Şimdi rezervler, bugün bir açıklama okudum.
Evet.
Rekor kırdı. Yani Merkez Bankası rezerv.
Merkez Bankası.
Gerçekten öyle mi? Bu nasıl yapılıyor?
Ama aynı bugünkü yine bir başka rekorda kısa vadeli dış borç. Türkiye'nin kısa vadeli, yani bir yıl içerisinde vadesi dolacak borcu Türkiye'nin 235 milyar dolar.
Ha, borçlanmayla.
Yani Türkiye Cumhuriyeti kamusuyla, özeliyle önümüzdeki 12 ay içerisinde 235 milyar dolar borç ödeyecek.
Evet, bu da
Merkez Bankası rezervi bunun sadece %60 kadar.
Evet.
Bakın kısa vadeli borç 235, yükseldi dedikleri Merkez Bankası rezervi bunun %60 kadar. Dolayısıyla kısa vadeli borcun çok daha altında bir rezerv var. Yani bunları birbirine mukayese ederek bakmanız lazım,
Anladım.
Peki Sayın Genel Başkan.
değil mi? Ve kısa vadeli borcu azaltıp uzun vadeli borcu yükseltmek lazım. Döviz borcunu azaltıp Türk lirası borcu yükseltmek lazım. Mesela biz bunu başardık. Türk lirası borcu artırdık, döviz borcunu iyice azalttık Türkiye'nin. Mesela bankalardaki mevduat ağırlıklı olarak Türk lirasına döndü. Bunlar ne yaptı? Tuttular. Kur korumalı mevduat getirdiler. Şimdi yeni ekonomi yönetimi bundan kurtulmaya çalışıyor. Ama aynı birilerinin kuyuya taş attığı, öbürlerinin de çıkaramadığı gibi şimdi o kuyuya atılmış taşı çıkartmak için uğraşıyorlar, duruyorlar.
Evet.
Ve bu kur korumalı mevduatın kur farkını nereden ödüyorlar? Tamamını Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırarak ödüyorlar.
Borç al.
Önceden hazinedeydi.
Enflasyon bunun için oluyor. Eskiden yarı yarıyaydı. Yani o ilk kur korumalı mevduat gündeme getirildiğinde ki ben ertesi gün açıklama yaptım. Burada Polatlı'da Ticaret Odası'nda bir konuşmam vardı. Bu dedim hazineyi batırma projesidir dedim. Ekonomiyi batırma projesidir dedim. Rahmetli Özal 40 sene önce bunu kaldırmış. Siz yeniden getiriyorsunuz dedim. Ama ısrarla inatla yaptılar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bile fetva çıkarttılar. Bu faiz değildir diye. Faizli hesaba para yatırıyorsunuz ve diyorsunuz ki faiz yetmezse üzerine bir de kur farkını ödeyeceğim diyorsunuz. Faizin garanti. Bir de üstüne de kur farkı ödeyeceğim diyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki bu faiz değildir.
Sırf millet oraya para getirsin diye. Şimdi yeni ekonomi yönetimi bundan kurtulmak için uğraşıyor duruyor. Bunun kur farkını da siz Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırarak ödeyince memlekette enflasyon oluyor. Herkes ödüyor. Asgari ücretli de bunun bedelini ödüyor. Emekli ödüyor. Asgari ücretlinin, emeklinin aylık maaşından enflasyon yoluyla çalınan para bir avuç kur korumalı mevduat sahibinin hesabına kur farkı olarak yatırılıyor. Şu anda ülkenin durumu bu.
Deva geliyor.